Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta PSG kupasını oynayacağız. Şimdi ben bekliyorum birilerini. Onlarla oynayalım diye. Şunları izleyelim. Ya da Rosa ile oynamasam mı ki ya? Frank'le oynayalım. Ha, uzatmalara gittiler bunlar. Neyse. Ben Frank alayım şuradan. Nerede Frank? Olmazsa değiştiririz. 4 tane hakkımız var zaten. Bakalım çağıracaklar mı? Neyse arkadaşlar gelmedi. Biz de kendi başımıza oynayalım. Şuradan girelim. İnşallah kazanırız. PSG şeyliği de alırız. Hızlı öldük ya. Hayır hayır, atacaklar atacaklar. Lan attılar la. Dur. İkinciyi atmamamız gerekiyor. Hadi gel buraya, at. Bana at. La bana at bana. Attım, tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Hayır. Hayır, attılar ya. Siz neredesiniz ya? Gitti gizlerim ya. Neyle oynayayım ki ya? Shelly'yle oynayalım. Hem Shelly ileri atılıyor ya. Güzel olur.
Let's go.
Hadi atın. Çabuk at. Ha, çabuk, tamam. Oha, ne oldu lan orada? At. Helal lan sana. Oğlum bir şey olmaz, neyse. Biz geliriz, biz geliriz. De çok hızlı gidiyor. İyi. Hadi çabuk at, çabuk at. Hadi. Helalsiniz be. Tamam. İlkini aldık.
Let's go get him.
Tamam, boş yer var mı? Gideyim yanlarına. Şunu çağır. Belki gelir.
Somebody order a knuckle sandwich?
Başka var mı çağıran?
Batter up!
Tamam. O PSG şeyli alacağım lan. Helal lan sana.
Let's do this.
Helal be. O nasıl yıldız oyuncu oldu hala anlamadım.
Let's go get him. Let's
Hadi devam devam.
Let's go get him.
İlk kere yendik, bir kere yenildik. Güzel.
Let's do this.
Hadi. Ben buradayım, buradayım ben.
Bling bling.
Attım oraya.
Let's go get him.
Yok, yeneriz bunları, yeneriz. Ben açtım orayı. Yok, gol yemeyiz de belki gol atamayabiliriz ama. Ben tutarım orayı. Ya şeyim yoktu kardeşim. Tam ben buradayım yine. Lan internet. İnternet sakın yapma. Açma orayı. Açma. Geç içeri, dal içeri. Ver bana, ver bana. Ya ver diyorum bana, ver ya. Ya ver diyorum orada, ver dedim ben. Bir tane gol atsak yine yeterli. Abi gol attırmam. Hadi hadi gol. Hay ya. Sen ne yapan? Ya gitti ya. O da gitti.
Let's go get him.
Hadi oğlum dayanacağız. Yanına gel, tamam. Tam geldi. Herhalde bot oynuyor da. Hadi. Hayır. Hayır, çizgide kaldı. Vur vur ya. Allah'ım ya. Gitti yanımdaki ya. Ama çarpı almıyor bu. Çarpı mı alıyor la yoksa? Çarpı almayak da. Ha iyi. Çıktı herhalde, çevrim dışı. Hı? Ha. İyi çıksın lan Allah. Katılayım bir. Bunlara katılak bir. Hadi katıl katıl katıl. Neyse arkadaşlar, biz de kendimiz girelim. İnşallah yanımızdakiler iyi olur, yoksa gideriz. Allah. İş bitti. Lan patlatamadım. Patlatacaktım, patlatamadım.
Let's go get him.
Bak ya. Ha yine patlatamadım. Abi sefer yenildik lan. Oğlum. Lan niye kaleyi boş bırakıyorsunuz? Salak mısınız siz? Gitti adam yanına ya. Hadi. Aga be. Hep iyi bozdu lan. La oğlum sen beni nasıl alıyorsun? La bir patlatamadım ya. Oğlum gol yemeyek lan. Herkes yeni doğmuş. Ağzınıza gidelim. Atamadılar lan.
Hay atmasın o. Yok, gol yemeyeceğiz abi. Sen de görün. Hep açtım buralarda, ne yapayım? Artık yenildik. Şu Tara'da nefret ettim ya. Daha bir de anca. Bu da arkadan ta diye ses geliyor zaten. Hadi. Hadi bir gol. Bir gol. Helal lan size. Tamam. Uzatmalara gidecek şimdi.
Let's go get him.
Aa. Hadi. Aha. Hadi hadi at. Helal lan size. Maç çevirdik lan. Arkadaşlar maç çevirdik. Ve yıldız oyuncu abiniz. Arkadaşlar ya maç çok iyi çevirdik. Şimdi yarı final diyor. Bakalım. Burada ne oynanır ki?
Ready.
Rosa ile deneyelim bir.
Weeds.
Rosa ile deneyelim.
Hello, hello, hello. You're a plant.
Şarkıyı söylüyor.
Rosa is my name, botany's my game.
Diğer adamlara dalasın geliyor niyeyse Rosa ile. La bana attılar, ben yanlışlıkla ulti attım. Aa, Rozet ben daha yeni video atmıştı, onun taktiğini yapacağım şimdi.
Bloomin' heck!
Yani patlıyor değil mi lan?
Leave me alone. Ah, fungus.
İnşallah gol atmazlar da. La biz gol attılar lan.
Time to take care of the weeds. Ready.
Lan. Dayanamadık lan.
Rosa is my name, botany's my game. Don't bother.
Ya şunun patlatması var ya, sinir oluyorum ya.
Pedals to the metal. Bloomin' heck! Ah, fungus.
Aa öldü öldü. Colt öldü.
Time to take care of the weeds.
Hadi. O golü attırmıyor. Çabuk at bana, çabuk.
Bloomin' heck!
Yo, ultinin hepsini attı.
Fungus.
Bu da bir bana atmadı ki. Sinirim bozdu lan.
Metal.
Patlayacak şey almadı, tamam.
Bloomin' heck! I'm wilting.
Abi ya yenildik ya.
Time to take care of the weeds.
Fena yenildik. Hatta bir gidip bir gol atmaya çalışıyorum. Of. İkincisi de gitti.
Rosa is my name.
Rosa ile oynamayak burada. Shelly ile devam edelim ki. Aynen Shelly. Al Shelly'yi. Bir Frank olsa bize, Frank var mı? O iyi.
Let's go get him.
Bir vurucu, bir arsiklet. Sakin ol. Totem yaptı ya. Tamam. Ben öldüm. Ölme. Dayan ya, ölme, dayan. Patlattılar lan burayı. Al sen şunu. Ben bunların işini bitireyim. Tam açtım bak, biraz oraya açtım. Yanlış yerde gitti. Öbür taraftan gidecek. Bizim de bro açılmış. Aslınlar buraya, güçlü olmaz. Aa, içeri girmedi mi o? O içeri girmişti. La ben onu içeri diye girdi diye gördüm.
Ya. Şu Bo'nunkilerden sinir oldum vallahi, nefret. Ay yine attı bak. Kale dur hemen. Gitme. Ben dedim. Atmak zorundaydım. Hayır ya, gol yedik ya. Ama bir de son dakikada yedik ya, vallahi kötü oldu.
Let's do this.
Ya cana bak ya, cana bak. Şimdi gol de atarlar bak bunlar. Gitti bak. 2 dakika kaldı zaten. Hop, üçüncüyü de yedik. Uf. İş bayağı zorlaştı ya. Frank alsak ya, ne yapacağım? Artık yenilirse yenilirim. Öbür hesapta oynarım ben de. Helal lan sana. Geliyor. İyi, tamam. Ya yanlış bir şey attım ben şu an. Baya yanlış bir şey attım. Olmadı lan. İzin vermiyorlar geçmeme. Ben şunu atacaktım ya. Aksesuar atacaktım. Yanlışlıkla ulti attım. Ya orayı da kırdım ya. Ya of ya. Bir de boşu boşuna kırdım şu an. Yenileceğiz.
Sen öl lan. Hayır, atmasınlar. Oy. Hayır ya. Oğlum azıcık dayansaydın ya. Şu emzen nefret ettim lan. Almadı ya, almadı ya. Ağzına edeyim ya, almadı. Şimdi nereye patlayacak? Hadi atın bakayım. Ya. Bayağı sinir oldum ha. Hayır be. Lan öbürü Bibi nerede? Bibi yok. Bir de üzerine, adamın üzerine doğru koşuyor ya. Ne yapabilirim? Daha ben ne yapabilirim ya? Daha ben ne yapabilirim? Bir söyleyin ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla Brawl Stars'ın gelmesi için ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.